Alo baba. Canan çok büyük bir yanlış yaptı. Affı telafisi olmayan bir hata yaptı.
Sağ ol. Çıkartın demişsin. Biliyordum. Beni eninde sonunda anlayacağını biliyordum. Gitmiş o kadın da. Belliydi zaten şımarık. Sen şimdi peşine düş diye bekler. Gitmiyorsun, çağırmıyorsun diye iyice kıymete binersin ya, neyse. Bitti gitti artık. Gör bak biz çok mutlu olacağız Hamit.
Bizimiz yok artık Canan. Sen benim eski karımsın.
Ama...
Aması maması yok. Seni affetmiş de değilim. Sadece bir kadının kilit altında tutmak bana yakışmadı. O kadar.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana.
Hamit?
Sizi iyi gördüm. Bebeği de. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol.
Efendim?
Bebeğe altın takacağım.
Zahmet etmişsin.
Olur mu öyle şey? Maşallah. E, iyi günler o zaman. Soğandan.
Efendim?
Ha, tamam. Telefonumu unuttum sandım da. Bendeymiş.
Kızım, sen bu adamı terk etmedin mi? Ne bu halin? Şimdi pişman mı oldun?
Yok ya, ne pişman olacağım.
Bak kızım, bu adam seni mutlu edemez. Bir karar verdin. Sakın vazgeçme. Görüyorsun insanın eşi kaderi oluyor.
Anlaşma şartlarımızın tamamını konuştuk sanırım. Size iyi günler dilerim o zaman. Eşinize de çok selamlarımı iletin. Ha, bu defa ekti bizi ama bir daha olmasın.
Ee, benim şimdi aklıma geldi de burada bir görüşmem daha olacaktı. Ya vaktiniz varsa birer kahve daha içebiliriz.
Olur.
Tamam. Pardon. Birer kahve daha alabilir miyiz?
Bu kim be? Ama gülüştüler ha. Sen de ben evden gideyim diye bekliyormuşsun Hamit Bey.
Canım, müsait misin?
Müsaitim, gelsene. Efendim Hamit?
Nasılsın Soğan'dan?
İyiyim. İşte çıktık eve. Konaktayız.
Güzel. Müsaitsen oraya geleceğim.
Gel. Müsaitim.
Tamam. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Soğan'dan. Sen uçuşuyorsun bu adamı. E neden terk ettin?
Ya farklı biri olduğunu sanıyordum. Ama şaşırttı beni. Yani babam gibi dedim bu da. Babam gibi zalim bir adam.
Dedin. Ama vazgeçemedin.
Kafam çok karışık ya. Ya öyle güzel şeyler söyledi, öyle güzel şeyler yaptı ki. Bir yanımda hiç ihtimal vermiyor onun kötü biri olduğuna.
Erken karar vermişsin demek ki. Bence bir şans daha ver.
Yani aslında verecektim. Peşimden gelmedi.
E geliyor ya. Bence naz yapma. Usandırma adamı.
Aa, Umut uyandı.
Hadi sen hazırlan. Ben de bir göreyim Umut bebeği.
Tamam.
Seninki geldi. Arabasını gördüm. Güzelsin güzel. Hadi bekletme.
Hamit? Hayırdır, niye geldin?
Eşyaların kalmıştı da bende. Şimdi malum bebek oldu. Vaktin olmaz diye kendim getireyim dedim.
Çok ince düşünmüşsün. Ama ne gerek vardı? Sen o kadar işinin gücünün arasında zahmet etmeseydin.
Yok yok kendime izin verdim bu ara. E, iş güç de yok zaten. Problem olmadı yani.
Hmm.
Her şey yolunda mı?
Yolunda tabii, niye olmasın? Gayet iyiyim ben, şahaneyim.
Öyle mi? Ben aslında bebeği sormuştum ama.
İyi, o da iyi.
İyi akşamlar o zaman. Size.
Bütün eşyalarını toplayıp geri getirmek de yuh artık.
Şu bana o kadar dil döken, sürprizler yapan, o yeni hayat sözleri veren adama bak ya. E ben onun da hiç umurunda değilmişim. Benim varlığımla yokluğum birmiş.
Suhandancığım. Ama sen çok safsın. Taktik bunlar hep.
Nasıl taktik?
Dil dökerek seni geri getiremeyeceğini anlamış, ters köşe yapıyor. Zeki çocuk. Ben sevdim. Bence kıymetini bil.
Sonra ne oldu? Niye geldin bu saatte, bir şey mi oldu?
Konuşalım diye geldim. Konuşamadık.
E sen istemiyorsun diye konuşamadık.
İstiyorum şimdi. Olmaz böyle. Yani o kadar şey yaşanmamış gibi davranamayız.
Tamam. Doğru, haklısın. Gel otur.
Olaylar çok kötüydü. Yani hayatım boyunca unutamam herhalde. Çok üzüldüm. Çok da korktum. Ama düşününce senin için de kolay değildi.
Ya Soğandan sana bir şey olacak diye kafayı yedim ben. Ben sana zarar gelsin ister miyim? Ben seni korkutmak ister miyim? İstemem. Bak tamam bitti artık, her şey geride kaldı.
Ay, ay çok affedersiniz. Ben geldiğini duymadım.
Soğandan sakın, sakın yanlış bir şey düşünme. Soğandan.
Hakikaten her şey geride kalmış.
Ya Soğandan dur ne olur. Olabilir mi böyle bir şey?
Uzatmayalım Hamit. Bizden olmayacak. Sen yarın boşanma işlemlerini başlat.